Herkese merhaba. Pardon. <laughs> Herkese merhaba. Ben Zero ve bugün sizlerle bir duyuru yapmak istedim. Video niye gelmiyor? Yaz tatili geldi kuzu. Niye video gelmiyor? Niye A P K'lar paylaşılmıyor sistemde? Hepsinin açıklığı burada. Benim bilgisayarım çok kötü. Bildiğiniz gibi önce, yani önceki silinmiş videolarında yani hacklendi, hacklenmeden önce söylemiştim bunu. Benim bilgisayarım çok kötü. Ve kullanmak da pek istemiyorum açıkçası. Hurda gibi bir şey bilgisayarım. sekiz dokuz yıllık bir bilgisayar. X P işletim sistemine sahip ki iyi değil. bir gigabayttan az RAM'i var ve dört yüz yirmi gigabayt da hafızası var. Ve Intel, Intel yok. Ucuz kötü bir şey. Ama Expert markası. Ve e, telefonumdan niye video çekmiyorum diyorsanız telefonum tamirde. Anakartına su kaçmış. Ve başka bir kamera desteğim olmadığından dolayı ve bilgisayarım da olmadığından dolayı videoları get- getiremiyorum. Ve e, inanın, inanın bir yedi gün falan sonra telefona döneceğim. Ve ben M C P E serileri falan çekmeyi düşünüyorum. Ben M C P E modları falan hakkında falan bilgiler vermeyi düşünüyorum. Sonra Asphalt sekiz oynamayacağım. Asphalt sekizi buldum ama oynamayacağım. Çünkü e, ben hack yapmadığım halde bana yasak getirdiler ki çok uğraştım. üç dört aylık emeğim vardı. Ben de Gameloft'a küfredip çıktım. Ve bir daha da o Asphalt sekize dönmeyeceğim. Yani arada bir oyunları falan tanıtacağım yine. Ee, başka da bir şey yapmayacağım. Yaz tatilim böyle gidecek. Ama e, iki yıllık bir ara vereceğim sonra. Evet, tam iki yıl. Aslında iki yıla denemez. Tam iki üç yıl ara vereceğim. Çünkü T E O G var. Yani T E O G hazırlanmak var. T E O G'a girmek var. Liseye tutturmak var. Liseye girmek var. Ki lisede olduğum zaman da yaz tatilinde video çekemeyeceğim. Çünkü Y G S sınavlarım başlayacak. Yani bir de üniversite sınavları gelecek üstüne. Ben ancak bir size kaç yıl sonra dönerim? Bir sekiz, on, on iki yıl sonra dönerim yani. Böyle yani. Çünkü benim artık boş vaktim olmayacak. Başka bir şey. E, masa oyunları. Birkaç tane masa oyunu göstereceğim. Tabu falan oynayacağız. Yani tabu falan oynamaya çalışacağım. Nasıl, nasıl oynanır falan. Elimde birkaç tane kutu oyunu var. Onları alacağım. Ve e, Minecraft P E modlarını göstereceğim. Dediğim gibi. Ve ne yapacağım? Başka bilemedim. Hmm, ne yapalım ya? Düşün, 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 düşün.
Az önceki mavi ekran değildi. <laughs> Size bir şaka yapmak istedim. Ee, bilmiyorum yani ne yapacağım. İyi bir bilgisayar almam lazım ki iyi bir bilgisayar sekizinci sınıftan sonra gelecek. Çünkü paramı biriktiriyoruz. Ve onlarla video çekmeye başlayacağım. Ha. Sınavlarını falan bitirecekse e, ve sınavlarını falan bittikten sonra tabii ki de geri döneceğim. Her neyse e, herkese buradan elveda. yedi gün sonra inşallah telefonum geldiği zaman görüşürüz. Bay bay ve ben e, üç haftadır telefonumu bekliyorum. Ve dördüncü haftasına göre bir aydır telefonumu bekliyorum ben. Haberiniz olsun. Hadi bay bay.